Diyoruz. Önümüzdeki hafta Kars'tayız. Canlı yayınlarla sevgili izleyiciler. Evet, Sinan Çağala hazır. Gong sesi ve birinci round. Yukarı çıktı high kick'te Sarpong. Bir sol geliyor şimdi Sarpong'tan, Hollandalı'dan. Sinan iplerini oraya doğru götürmeye çalıştı. Bir push kick'le itti. Sol direk geliyor. Sağlı sol yumruklar. Sinan Çağala. yetmiş beş kiloda keyifli, güzel bir müsabaka bizleri bekliyor sevgili izleyiciler. Dioniel Sarpong ve Sinan Çağala ringde. Kırmızı beyaz eldivenleriyle Sinan Çağala'nın yanındayız. Bakalım kazanabilecek mi müsabakayı? Ring hakemi Murat Okunan. Şimdi bir low kick geldi. Sol direk. Sarpong'dan bir sağ kroşe. Karşılık verdi sağ direkte Sinan. Sol ve sağ geliyor. Sert darbeler var Sinan Çağala'dan. Şimdi bir sol. Push kick'te rakibini itti Sinan Çağala. İlk rounddayız. Hollanda'da Sarpong kendinden emin. Sinan'ın üzerine gelmesini istiyor. Çok güzel gitti Sinan. Kontra yumruklar ve bir middle kick bu arada. Bu arada bu arada hakem geliyor ve e, iki kickboksörü ayırdı. Az kalsın Cengiz Punk'ın üzerine düşüyorlardı. Sevgili izleyiciler. Çok çevik bir isim Cengiz Punk, hemen tuttu. Şu anda masa hakemi. E, bu akşam e, çok keyifli müsabakalar var ve Muhammed Gadi Yahya Geylani müsabakasını da e, Cengiz Punk yönetecek. E, şu anda Murat Okunan uyarıyor Hollandalı'yı. Çok iyi gitti Sinan. Arka arkaya seri yumrukları var. Ayrılmalarını istedi e, bir kez daha Murat Okunan. İlk roundda son yarım dakikaya e, girdik sevgili izleyiciler. Bir sol kroşe geliyor. Şimdi bir sol direk çıkardı. Bir sol direk çıkardı Sinan Çağala. Arka arkaya sol direkleri, sert bir darbe ve e, bu etkili vuruşlar tekrar iplerdeler. Ayrılmalarını istiyor.
Murat Okunan. Birinci roundda son saniyeler. Diz darbesi var. Yine bir diz darbesi Sinan Çağala'dan. Yine iplerdeler. Yine düşme tehlikesi yaşıyorlar. Geldiler, ayırdılar. Yeniden dövüş. Hollandalı'dan bir low kick. Bir sol bir sağ, bir sol bir sağ. Sinan Çağala. Yine bir sol. Hollandalı kapandı. Bir kez daha e, ayırıyor ring hakemi Murat Okunan. Yeniden dövüş. Sol geldi. Boşa giden bir yumruk. Rakibinin üzerine gidiyor Sinan Çağala. Köşedeler. Sert bir diz darbesi. Ve birinci round sona erdi. Hollandalı Dioniel SARPONG ve Sinan Çağala e, müsabakasında birinci round sona eriyor. Ee, sevgili izleyiciler, Kırklareli Kickbox temsilcisi milli takım antrenörü Melih Dönmez e, yorumlarıyla birlikte e, bizlerle. E, sevgili Melih, nasıl buldun birinci roundu? E, sence kim önde?
Hocam ben ilk başta da söylemiştim. Sinan Çağala dövüşken bir sporcu. Dövüşmeyi seviyor, kırışmayı seviyor. Hollandalı yalnız geri kaçıyor, onu dövüştürmüyor. Sinan da ona morali bozuldu. Hani niye kaçıyorsun gibi bir hareket yaptı. Ama son e, saniyede hatalı bir faullü diz vuruşu yaptı Hollandalı Sinan'ın kaşına ve hatta şakana, şu an o şaka şişti. E, kötü bir darbe gel- geldi oraya ama devam edecek diye düşünüyorum Sinan Çağala'nın.
Evet, ikinci round başlayacak sevgili izleyiciler. E, Tekirdağ'da Şarköy'deyiz.
Hocam bir de bizi burada izliyorlar, mesaj atıyorlar, selam gönder diye. Kapaklı Değirmenci Spor Kulübü'nde ben antrenörlük yapıyorum. Ona da çok selam söylüyorum Arif Değirmenci hocama buradan.
İkinci round başlamak üzere sevgili izleyiciler. Ring hakemi Murat Okunan kontrolleri tamamladı ve dövüş diyor. İkinci round başladı. Bir push kick. Sinan'dan bir sağ, bir sağ bir sol. Yine iplerdeler. Bu kez bizim üzerimize düşeceklerdi. Yine Sinan'dan sağ sol yumruklar var. Sinan şimdi kontra bir sol aldı. SARPONG sendeledi.
Sinan Çağala Hollandalı'ya karşı. Diz darbesi. Sert bir low kick geldi. Bir sol. Çok güzel vuruyor mideye. Yine iplerdeler. bir seksen beş boyu var Hollandalı'nın. Dioniel Sarpong sevgili izleyiciler. Yine sağlı sollu e, yumruklar. Sinan köşeye götürdü rakibini. Low kick attı. Bir low kick daha. Bir dakika geride kaldı ikinci roundda. Önümüzdeki hafta Kars'tayız. Sevgili izleyiciler, Bülent Gönen ve Erkan Varol organizasyonuyla on altı Haziran'da Kars'ta muhteşem müsabakalar canlı yayınla T V sekiz buçuk ekranlarında olacak. E, kaçırmamanızı e, tavsiye ediyoruz. Bir kez daha hatırlatalım. Şu anda iki kickboksör de köşede. Yeniden dövüş. Çok sert bir şekilde geldi ama denk getiremedi Hollandalı'ya e, diz darbesiyle. Destek var e, Sinan Çağla'ya. Yeniden dövüş. Bir sağ geliyor şimdi. Sol direk. Hollandalı geri çekildi. Sarpong. Sinan Çağala rakibin üzerine gidiyor. Bir sol çıkardı. Sert bir low kick daha geldi. Arka arkaya yumrukları var. Diz deneyecekti ama Hollandalı sarıldı. Sevgili izleyiciler, son yirmi saniyeye girdik ikinci roundda. Tekirdağ'da e, Şarköy'deyiz. Erkan Varol organizasyonunda gecenin maçları devam ediyor. Hollandalı Dioniel Sarpong ve Sinan Çağala e, ringde kozlarını paylaşıyorlar. Yeniden ayırdı hakem. Son saniyeler ikinci roundda. Son on saniye. Çok güzel bir high kick. Bu arada e, Hollandalı'nın baskısı. İkinci round sona erdi.
Dioniel SARPONG ve Sinan Çağala müsabakasında ikinci round sona eriyor sevgili izleyiciler. E, Melih Dönmez yorumlarıyla bizlerle birlikte. E, sevgili Melih, ilk iki rounda baktığında e, sence önde olan e, hangi kickboksör?
Ben önde Sinan Çağala'yı görüyorum hocam. Çünkü Sinan Çağala gerçekten maçı kazanmak için çıkmış. E, Hollandalı rakibi kaçıyor. Bir tek Hollandalı rakibinin diz darbelerine e, dikkat etmesi gerekiyor Sinan Çağala'nın. Çünkü Avrupalı sporcuların boy avantajları vardı ve dizlerini çok iyi kullanıyorlar. Ama evet, Sinan Çağla'ya baktığım zaman da vücudunun her yerini kullanabiliyor.
sekiz santim uzun.
Örneğin sadece kafaya hani yumruk darbesi atmayı değil de low kick atabiliyor, yukarı low kick at- yukarı high kick atabiliyor, middle kick atabiliyor ve boksuna girebiliyor. Ben Sinan Çağla'yı daha önde görüyorum hocam. Zaten tribünlerde hep Türk sporcuları destekliyor. Tribünlerin etkisi de çok güzel. Bu ateşle Sinan Çağala alacaktır inşallah.
Evet, üçüncü ve e, son round tabii ki belirleyici bir round olacak sevgili izleyiciler. E, bakalım iki sporcudan hangisi daha fazla risk alacak üçüncü roundda? Çünkü bu e, round galibi de belirleyecek.
Evet hocam.
Üçüncü round başladı ve hızlı da başladı. Sağ sol yumruklarla başladı. E, ve şu anda hakem oraya gidiyor. E, ayırdı iki kickboksörü. Yine birbirlerine e, sarıldılar. Sert girdi. Üçüncü roundda her iki kickboksör de. Şimdi e, Sinan Çağala rakibini e, zorluyor. Sevgili izleyiciler, bir low kick attı. Bir sağ e, yumruk geliyor ve e, diz darbeleri. Şimdi bir kez daha oraya gitti. E, ring hakemi Murat Okunan ve ayırdı e, iki kickboksörü. E, Hollandalı'nın ayağı kaydı. Bu arada e, Sinan'dan e, diz darbeleri var. Yine e, sert bir yumruk geldi. E, high kick'le yukarı çıktı Sinan Çağala. Hollandalı karşısında tabii e, tribünlerden desteğini e, tamamen almak istiyor. Ve e, dövüşmesini istiyor Hollanda'dan. Çünkü Hollandalı e, kaçak dövüşüyor. Sevgili izleyiciler, kapandı yine Hollandalı SARPONG. E, Sinan'dan arka arkaya darbeler var. Her an bir knockout bile gelebilir. Sinan'dan diz darbeleri devam ediyor. Ve e, sayıyor hakem. Sayıyor. E, Hollandalı devam edemeyecek gibi e, dursa da bakalım kalkacak mı? E, evet kalktı. Kalktı, bitti. Evet. Bitti. Müsabaka bitti. Knockout'la kazanıyor E, Sinan Çağala sevgili izleyiciler. Knockout'la kazanıyor. Sarpong'u knockout ediyor. Sinan Çağala müsabakadan e, knockout'la ayrılan taraf. Evet. E, Tekirdağ'da Şarköy'de Cumhuriyet Meydanı'nda e, müsabakalar devam ediyor. E, az sonra Muhammed Suşan ve e, Cesur Turgay ringe çıkacaklar.
Önemli anlar ekrana geliyor sevgili izleyiciler. Devam edemedi. Hakem araya girdi. Sayıyordu. Ve e, Hollandalı'nın e, bir e, knockout olma ihtimali zaten vardı. Bir knockout gelebilir dediğimiz anda da müsabaka sona erdi. Evet sevgili izleyiciler,
Karşılaşma sona erdi.
karşılaşmayı e, knockoutla kazanan Sinan Çağala rakibini Dioniel Sarpong'u knockoutla mağlup etmeyi başardı.
Sona erdi. Resmi hakem Murat Okuna
Sinan Çağala
karşılaşmanın üçüncü raundunun doksanıncı saniyesinde
antrenörü Habib Hoca'nın elini havaya kaldırıyor. Sinan Çağala.
köşe.
Sinan Çağala rakibini knockout etmeyi başardı. Ee, Habib Hoca onu tebrik ediyor ve birbirlerine sarıldı. İki.